Merhaba arkadaşlar. Ders Vedik Astroloji konu on üç. Üç tip insan vardır. Buna Vedik tabirince üç guna diyoruz arkadaşlar. Bunu anlatacağım kısaca. Ne olduğunu. İçerik kısmımızda gördüğünüz gibi tek konu başlığı var. Üç tip insan vardır. Yani üç guna. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi guna tip anlamına geliyor. Üç tür, üç tip, üç çeşit bu anlama geliyor. Pardon. Şimdi arkadaşlar nedir bu üç guna? Bu arkadaşlar Lagna'daki Güneş, Ay veya Jüpiter bu konumdaysa Sattva gunayı oluşturuyor. Yani birinci gunayı. Eğer Lagna'da Venüs veya Merkür güçlü bir etkideyse arkadaşlar bu da Rahas gunayı yani ikinci gunayı oluşturuyor. Aynı şekilde Lagna'daki Satürn, Mars, Rahu veya Ketu arkadaşlar Tamas gunayı oluşturuyor. Parasara'ya göre bir kişide herhangi gunenin hakim olacağı aynı zamanda ebeveynlere ve kişinin kendisini çevreleyen insanlara, yani geldikleri çevreye ve arkadaş çevrelerine de bağlıdır. Bu üç bileşenden en güçlüsü burç ve yakın çevredeki insanlar, daha az etkili olan ise anne babanın genleridir. Yani kişinin karakterinin oluşumunda arkadaşlar bunların da etkili olduğunu söylüyor Parashara. Devam ediyorum. Yine Parashara bir insandaki gunaların temel niteliklerini şu şekilde anlatır. Bir arkadaşlar satvik bir kişi. Ne demek bu? Lagna'da Güneş, Ay veya Jüpiter varsa, yani bu guna oluşmuşsa, kişi uyanık ve zeki olması, duygularına ve zihnine hakim olması, zihnini ve bedenini arındırması, yani düzenli olarak arınması ve arıtılması ile tanınır. Sabırlı, bağışlayıcı, doğru sözlü, yumuşak huylu, alçak gönüllü ve halinden memnundur kişi. Şimdi harita yorumlarken arkadaşlar bu paket bilgileri biliyor olursanız, yani kişi hakkında bilgileri böyle küt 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 direkt yorumlayabilirsiniz. Bunlar bunun için faydalı olacak. Yani devam ediyorum. İkinci guna yine rojisik bir kişi.
Lagna'da Venüs ve Merkür olduğunda cesur ve yiğit olmasıyla, ışıltılı bir görünüme sahip olmasıyla, akıllı olmasıyla, savaşta ve tartışmada kolayca geri adım atmamasıyla ve iyiliğin yanında durmasıyla tanınılabilir bu kişi. Ve üçüncü guna arkadaşlar tamasik bir kişi, Lagna'da Satürn, Mars, Ketu ve Rahu bu gunayı oluşturacak. Bu da kişiyi arkadaşlar karakteristik özelliği olarak açgözlü, sahtekar, aptal ve uyuşuk olduğu, yalnızca hizmet faaliyetleri yaptığı kabul edilebilir. Şimdi arkadaşlar harita açtığımızda kendi haritasında diyelim ki tamajik bir kişi özellikleri var. Diyelim Satürn birinci evinde yerleşmiş veya Mars veya Ketu veya Rahu ve bu gunayı oluşturmuş arkadaşlar. Tabii ki de herkesin arkadaşlar iyicil gezegenler düşmeyebilir yükselenine. Şimdi burada şu yanılgıya düşmeyin arkadaşlar bunu dinledikten sonra bu içeriği. Tabii ki sadece gezegenin buraya düşmesi değil etki ama mantıkta bu gezegenler burada yerleşimlerinde bir de güçlü pozisyondaysa ve çok kötücüllerle yoğunlaşmış bir harita varsa tabii ki bu kişisel karaktere katılacak özellikler yoğunlaşacak. Fakat gezegenler güçsüz pozisyondaysa bu etkiler de tabii mesela burada ne demiş? Aptal demiş. Yani şimdi her Satürn'ü Lagnası'nda olan veya Güney Ay düğümü Lagnası'nda olan kişi aptal bir kişi midir? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Bunun gezegen kombinasyonlarıyla, gezegen güçleriyle, ştat balasıyla birçok kombinasyonla alakası var baskınlık olarak. Ama yine de meyilliliklerini anlayabilirsiniz ilk bakışta. Hangi gunaya meyilli? bir, iki, üç hangi tip insana meyilli? Bu harita okumakta birinci dereceden bilirseniz arkadaşlar bu bilgiyi zaten basit bir bilgi. Sadece burada mesela tat, şey, satvik bir kişi, işte rojasik bir kişi veya tamasik bir kişi Vedik terimler kullandığı için ilk başta biraz böyle insanı bir adım geri itebilir. Ama Vedik astroloji öğreniyoruz arkadaşlar. Dilimize ne kadar kelimeler çevrildiyse anlamaya çalışıyoruz. Bu da böyle bir şey. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Eğer üç gunanın tümü kabaca eşit güçteyse arkadaşlar, yani üçünden de aynı şekilde yükselen etkileniyorsa kişi tüm guna niteliklerinin bir kısmına hakim olacaktır. Yani oranınca arkadaşlar etki aldığı kadarıyla kişide bu karakteristik özellikler görünecektir. Böyle olduğunda Kişi tarım ya da iş hayatındaki işlere daha yatkın olacaktır. Yani öğretmenlik ya da idari işlere pek yönelmeyecektir. Elbette eksiksiz bir analiz ve farklılaştırılmış bir ifade için kişinin tüm yıldız falının yanı sıra temasının ve kökeninin etkisi de dikkate alınmalıdır. Arkadaşlar, geliştiği sosyal çevresi, aile yapısı, iletişim içinde olduğu kişiler öyleyse harita yorumunda dikkat etmemiz gereken alanlardır. Bunu anlamamız önemli arkadaşlar. Evet, üç tip insan vardır. Üç guna konusu bu şekilde arkadaşlar.